Arena of Valor'a giriyoruz. Bas. Zaten Facebook diyor sana bir şey sunacak. Burada kahraman var. Kahramanlara basıyorsun. İşte bunlar var. Kahraman olarak ben de çıkıyoruz. Ekipmanlar var. Tamam. Arkadaşlar var, modlar var, beş ve beş var. Start rütbeli maç var. Zafer'e giden mesela yedi günlük giriş yapıyorum ben. Bu benim şeyim. Ee, burası sırt çantası. Buradan şey yapıyorsun bak mesela. beş ve beş diyorsun. Mesela davet et diyorsun. WhatsApp'tan bir kişi davet ediyorsun. Basıp eşleşme bul diyorum ben şu an. Git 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 git. Evet, buradan devam edelim. Böyle sana işte burada asıl karakterleri sana burada soruyor. Mesela ben karakter olarak şunu seçtim. Ee, bunu seçiyorsun, tamam diyorsun. İptale basmıyorsun yanlışlıkla. İptale basmıyorsun. Bekliyorsun süreyi. Biliyorsun üzerine bir süre koy. Bakın. Ee, şimdi sizin için bir maç oynayacağım. Evet, bizim takım takım. Görüyorsun bak, bu karşı takım. Bu senin takımın. Üstteki senin takımın, alttaki karşı takım yani. Oy. Evet, başlıyor koydum. Evet, şimdi bekle, beklemem lazım. Evet, şu an yükleniyor, yüklenemedi. Bir yüklenemedi yani, bekliyorsun. Hiçbir şey yapmadan bekliyorsun, zaten illa oyuna girecek.
Dur, sakın kaydırma kardeşim. Şu hayır duası.
Fırlayacağım, Ahüçen, bu, Suncen. İşte bunlar bizim takım.
Heh. Takıldı ya. İşte böyle yürütüyorsun. Buralardan buna basıyorsun. Mesela güçlendiriyor. Bu vuruyor. Bu can kitin. Şu mavi olan güçlendiricin. Bak. Bu mavi olan senin kalen. Şu an ben geçtiğimiz. Bu mavi şeyli olanlar senin arkadaşların. Hı. Mesela bak sana saldırıya geliyorlar bak mesela. Bak görüyor musun? Bak hep onun karşıdakilere vuruyorsun. Karşıdakilere vuruyorsun. Mesela biz üç olduk. Onlar şu anda sıfır. Öldürdük mesela bak karşıdaki adamı. Mesela bak bu yeşil çizgiyi geçmiyorsun. Yeşil çizgiyi geçtin mi seni öldürür çünkü. Ona sadece vuruyorsun. Uzaktan vurmaya çalışman lazım. Böyle yapmadım hayatta olmayacak ya. Böyle can doldurmak için buna basıyorsun ve canın azıcık doldu. Üste bastım şu an mavi şeye. Canım doldu. Ve seni direkt buraya ışınladı ve canın daha da güçlendi. Altlara basman gerekecek. Hep buradan istediğini alman lazım. Şuradan sonra örnek veriyor. Hız kılıcı daha hançerdi falan filan kısa kılıç falanlardan veriyor. Bunlara sakın bulaşmıyorsun. Bulaştın mı işini bitiriyorlar senin. Evet şu an gideyim şunlara yardıma. Evet, yönlendiriyorsun, sakın girme. Tamam, senden korkan senin gibi olsun.
Can kazandık. Şurada bekleyip can kazanmamız lazım. Şu an görünmezim bak. Görüyorsun, seni öldürmemeleri lazım. Onları öldürmem lazım. Öldürdük. dört yüz yirmi. Hep yüksek olanlar var. Bunların kalesini bir yıksak. Mesela ben öldüm, on beş dakika süre gösteriyor sana. Böyle gezinebilirsin. Düşmanın kalesinde yüz doksan iki can kalmış. Şimdi bizimkiler geliyor ve saldırıya geçecekler. Ben de geliyorum. Ne? Daha da hızlanmanı yenilemen için mavi golem.
Gel gel gel. <clears throat> Evet, yine öldük bak. Bize yardıma gelenler şu anda şuradalar haritada. Tam bak şu en büyük olan. Bunu yenmek imkansız duruyor. Şimdi o direkt kardeşlerime yardıma. Ben görüyorum. Hep kale gönderiyor bunlar bizim kale. Mavilerle beraber gidiyorsun. Gelin gelin kardeşlerim. Evet, bunu ben patlattım. Oğlum siz kimin kardeşine geliyorsunuz? Püskürt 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 püskürt. Ah öldüm ya. altı yüz altmış mesela. Artık kapatacağım ya. Evet işte böyle.